Şimdi kızınızın bir görüntüsü var. Sosyal medyaya arkadaşlarım koydular. Arkasından da Coşkun diye bir sevgilisi olduğu iddiası var. Fakat şimdi birazdan Coşkun Bey de yayında olacakmış. Konuşacağım kendisiyle. Fakat İlknur'un pazarda bir görüntüsü var. O görüntü bir ekranlara gelsin lütfen. Şimdi bu görüntü ne zaman çekilmiş? Ne zamana ait bir görüntü Süleyman Bey?
Temmuz ayı içerisinde gelen bir görüntü bana.
Tamam. Yani kızınız kaçmadan ya da kaçırılmadan ya da ikna edilip götürülmeden önceki bir yakın zamandaki.
Yok Didem Hanım, kızım evden ayrıldıktan sonraki Gelibolu Salı Pazarı'ndan gelen bir video bana.
Orada peki Coşkun'un annesi ya da Coşkun'un onlarla mı beraber?
Coşkun'un annesi, o mavi elbiseli olan Coşkun'un annesi, yanındakisi de yanında kaldığı bir beyefendi.
Hı hı.
Beraber aynı yaşıyorlar. Onların inkisi zaten aynı çatı altında ve kızım da onların yanında diye düşünüyorum.
Peki Coşkun şu anda hattaymış. O da tam aksini söylüyor. Benle beraber değil diyor. Coşkun merhabalar.
Merhaba.
Beni duyabiliyor musun?
Evet, sizi duyabiliyorum.
Biraz yüksek bir sesle konuşursan ben seni daha sağlıklı duyacağım.
Tabii.
Hemen soruyu sorayım. Yani hiç lafı dolandırmayayım ben. İlknur senin yanında mı?
Hayır efendim, İlknur Hanım benim yanımda değil.
Peki en son sen ne zaman görüştün İlknur'la?
En son kendisiyle ne zaman görüştüğümü söyleyeyim. Babasını iş yerinden birlikte almaya gitmiştik.
Evet.
Ve o gün ben babası ve İlknur'la kavga edip arabadan indiler. Tartıştıktan sonra arabadan indiler.
Babayla kavga ettiler. Coşkun'cum bir şey rica edebilir miyim?
Evet, ben babasıyla tartıştım.
Coşkun. Coşkun'cum özür dilerim. Sen sonuçta bir suç işlemedin, benim yanımda değil diyorsun. İzin verirsen yüzünü açabilir miyim?
Efendim?
Yüzünü açabilir miyim? Senin bu blurlu bir fotoğrafını koymuşlar. Yüzünü açabilir.
Hayır lütfen, ben bir sosyal medyada herhangi bir televizyonda benim görüntümü ya da bir şey paylaşılmasını istemiyorum.
Tamam peki, saygı duyuyorum. Peki o gün ne oldu bir de anlatır mısın? Hiç kesmeyeceğim. Araya bu yüzden bir girdim. Kusura bakma lütfen. Baştan anlatır mısın?
Sanırım bu olay 2 ya da 3 ay önce falan olmuştu.
Hı.
Babası o gün gergindi. Benimle tartıştı. Ben kendilerini arabamdaydılar. Benimle beraber tartıştı babası. Döndü kızına bağırdı. Arabadan indiler ve ben yoluma gittim. Kendisiyle o günden sonra herhangi bir şekilde hiçbir şekilde muhatap olup aynı ortamda da bulunmadım.
Peki daha önce sevgili miydiniz siz? Ya beraber miydiniz?
Hayır, bakın ben İlknur'la ya da herhangi birisiyle asla sevgili olamam.
Peki neden sizin arabanıza, niye gidiyorsunuz ona babayla beraber alıyorsunuz? Sizin arabanıza biniyor.
Şimdi şöyle bir şey var. O gün babası bana, ben köye ziyaretlere geldiğimde yaşlıları, bizimkileri,
Hı hı.
ara ara beni almamı ister misin gibisinden. O gün de biz babasıyla konuşmuştuk. Dedi ki beni almaya gelir misin? İlknur da bana seslendi. Ya abi dedi gidiyorsan beni de al, beraber alalım. Kardeşim de onun yanında, oradan çıkarız.
Size abi mi diyor?
Dedim benim için mahsuru yok. Evet.
Size abi mi diyordu?
İlknur bana her zaman abi diye hitap eder.
Ne zamandan aynı köylüsünüz herhalde anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Babayla nasıl bir tartışma yaşadılar?
Bakın babası işte niye bu kadar, babası niye bu kadar çok geç kaldınız bilmem ne falan yaptı.
Arabanızda. Arabada. Hı.
Sonuç olarak bu araba ve yol belli, nizam belli. Bu araba ışınlanamaz ve uçamaz.
Süleyman Bey,
Yani bundan dem vurarak bir şeyler yaptı. Ben de tartışmaya başladılar. Durdum kenarda. Dedim arabamdan inin. Bu kadar. Tartışmaya geldik ona ve ben o günden sonra kendileriyle herhangi bir şekilde ne bir fiziksel ne de bir diyalog olarak ne de bir telefonda herhangi bir temasa geçmedim.
ne zaman yaşandı bu? Kaç ay önce Coşkun Bey?
Sanırım 2 ya da 3 ay önce falandı.
Peki ama Temmuz ayında, yani yakın bir zamanda sizin annenizle beraber pazarda bir görüntüsü var İlknur'un.
Bakın ben annemle ya da herhangi bir kimseyle görüşmüyorum. Çünkü benim annem ve babam ayrı.
Hı. Annenizin şu anda beraber biriyle yaşadığı, İlknur'un da onlarla beraber olduğu iddiası var.
Bu kısım beni ilgilendirmiyor. Yani herkesin kendi hayatı. Bu kısım beni ilgilendirmiyor.
Ama öyle deme Coşkuncuğum.
Yani bakın ben annemle ben görüşmüyorum.
Bak sonuçta bir genç kızın hayatı söz.
Ben kendimi kolluk kuvvetlerine de anlattım. İfademi de verdim.
Tamam.
Beyanlarımı verdim. İlknur'un kaybolduğu gün beni sabah 7:15'te yatağımdan jandarma kaldırdı. Ve vakit kaybetmeden durumu izah ettim. Yazılı olarak ifademi de verdim. Sözlü olarak arkadaşlar telefonla da konuştum. Ve normal rutin hayatıma devam ettim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Yardımcı olmaya, Coşkun yardımcı olmaya çalıştığını görüyorum ve çok teşekkür ediyorum. Süleyman Bey benim yanımda değil diyor. İkna oldunuz mu?
Peki ayın 22'sine sabahında kendi arabasından
Vermeyelim. Beyaz bir arabayla.
tamam beyaz bir arabayla o zaman ne yapmaya geldin bizim köye, benim kızımı alıp direkt hemen annenin köyüne bıraktın, annenin yanına bıraktın.
Duydunuz mu? Beyaz bir arabayla sizin
Evet, duyuyorum kendisini. Eğer ki bunu görsel olarak ben nerede olduğumu biliyorum ayın 22'sinde. Eğer ki bunu görsel olarak resmi bir şekilde kanıtlayamıyorsa beyefendi, bakın farklı bir şekilde, farklı şekillerde karşısında olacağım bunun hukuki olarak. Bu alenen iftira atmaktır o yaptığı şey.
beyaz bir arabayla o gün, yani olayın olduğu gün 22 Temmuz tarihinde yani neredeydiniz peki?
Ben o gün nerede olduğumu, ne şekilde olduğumu gerçekten ispat ederim. Ama beyefendi bunu farklı söylediği şeyi ispat edebilir mi?
Peki neredeydiniz o gün 22 Temmuz'da?
22 Temmuz'da ben gayet evimdeydim, işimden çıktım. Sabah dediğim gibi benim saat 7:15'te yatağımdan jandarma kaldırdı arayarak.
Eviniz nerede Coşkun Bey?
Keşan'la.
Keşan'da yakın bir yerde oturuyorsunuz.
Evet.
İpsala'ya yakın diye biliyorum değil mi? Keşan, İpsala ne kadar uzaklıktasınız?
Evet. Efendim?
30 kilometre diye biliyorum.
Yani aşağı yukarı 20-25 dakika.
Peki İlknur'un genel anlamda babasıyla arası nasıl? Sizin yanınızda değilse siz de işte arkadaş olarak yardımcı oluyormuşsunuz. Kimin yanında olabilir bir O da değil yani, öyle mi?
Bakın arkadaş olarak değil. Bakın şimdi şöyle, arkadaş olarak değil.
O da değil.
Arkadaş olarak da değil. Şöyle söyleyeyim ben size.
Ne peki? Ne diyeyim? Hangi kelimeyi kullanayım?
Babasıyla benim aramdaki diyalog şu şekilde ibaret. Yani onlarla olan bağ, samimiyetim ya da artık irtibatım nasıl söyleyeyim size. Babasının bayramda seyranda parası olmazdı. Benden borç alırdı, verirdim kendisine. Ya Coşkun şunu alacağız da şey yapmayalım. Al bende. İşte en son kendilerine bayramda yardımcı oldum ben. Çocuk ufak olan kardeşine, işte İlknur ufak olan kardeşine işte karne hediyesi aldım, bilmem ne yaptım. Ya işte Coşkun ben sana bunları borç.
Bunları neden yaptınız? Bunları neden yaptınız?
Babası rica etti borç olarak ve ben borç olarak verdim kendisine.
Süleyman Bey, neden borç istiyorsunuz, rica ediyorsunuz Coşkun'dan?
Ben de kendisinden borç olarak istedim. Dedim ki annemin aylığını aldığım zaman senin dedim paranı vereceğim. O da dedi ki tamam dedi. Başka da bir şey demedi.
Nereden önce Coşkun'la siz mi tanışıyorsunuz?
Yok, bu bizim köyümüzde yani ikimiz yani komşuyuz ama bunlar da seneler önce şeyden ayrıldılar.
Hayır, hayır, önce siz, sonra kızınız tanışıyor.
Kızım da tanıyor zaten. Ben de kendim daha önceden de kendisini tanıyordum Didem Hanım.
Yani peki kızınız arasında bir, yani ben Coşkun'un yanında, Coşkun diyor benim yanımda değil diyor. Siz niye Coşkun'un yanında olduğunu düşünüyorsunuz? Yani Coşkun yalan mı söylüyor?
Coşkun Bey kendisini arabayla kızımı alırken görenler var.
Yani amacı evlenmek mi kızınızla?
Yani bilmiyorum artık neydendir, ne içindir.
Ama çok net söylüyor. Benim yanımda değildi diyor. Ben dava açacağım diyor. Bunun hepsi yalan mı?
Bunların hepsini yalan atıyor kendisi. Ben bunların hiçbir şeyine inanmıyorum.
İkna olmadınız yani.
Benim canlı şahitlerim var. Yani bunları ben izle ve kendisi diyor ya ben ispatlarım diyor. Ben de ispatlarım, hiç sorun değil. Benim de canlı şahitlerim var. Yani özellikle de annenin yanında niye götürdün annenin yanına? Niye o zaman her şeye karışıyorsun? Neden annenin yanına götürdün?
Duydunuz mu Coşkun Bey?
Neden annenin yanında veya neden o adamın yanında?
Evet, duydum. Bakın nerede olduğu beni ilgilendirmiyor. Ben annemle zaten görüşmüyorum.
Yalan
Anneniz ne iş yapıyor?
İlknur'la da görüşmüyorum.
atıyorsun. Yalan
Görüşüyor mu?
İlknur'la da konuşmuyorum.
atıyorsun Coşkun, yalan atıyorsun. Kesinlikle yalan atıyorsun.
Bakın sinirlerim bozuldu şu anda.
Senin hiçbir lafına inanmıyorum. Her bir lafında yalan. Sadece canlı şahitlerim var. İstersen onları da buraya bağlatırım.
Şimdi Süleyman Bey, ben şunu anlamakta zorlanıyorum.
Onlarla da seni yüzleştiririm.
Şimdi herhalde bekar bir gençsiniz anladığım kadarıyla Coşkun Bey.
35 yaşında Didem Hanım.
Tamam, bekar bir adam. Kızınız 19 yaşında. Biraz yaş farkı var. Yani niye yalan söylesin ki Coşkun Bey?
Yalan atıyor çünkü annesi de zaten zamanında bana de, telefonda Ramazan bayramında bana söyledi, dedi ki telefonda ben dedi senin kızını ne yapar ne eder dedi. Sihirle senin kızını muska yaparım, herhangi bir şey yaparım dedi. Senin kızını alacağım dedi. Tekrar dedi benim dedi çocuğuma dedi gelin olarak dedi yapacağım dedi yani. Bu lafı bana telefonda, çocuğunun telefonda bizzat bana kendisi söyledi.
Yani Coşkun'un telefonuyla annesi mi söyledi bunu?
Evet. Yani o ses kayıtlarını isterseniz ulaşıp da söyleyebilirsiniz.
Coşkun, tamam.